Malumlarınız bir albayımız tutuklandı. Yine çok alakalı görünmemekle beraber Tunceli Valisi de biliyorsunuz emekli edildi. Aslında baktığınızda birinin tutuklanmasında, diğerinin emekli edilmesinde benzer sebepler var. Değerli dostlar, daha önceden de arz etmiştim hatırlarsanız devletin işte neleri vardı? Güç merkezleri vardı, güç odakları vardı. Bir devlette, bir toplumda. Neydi onlar? İşte ordusu vardı, eğitimi, işte ondan sonra eğitim kurumları vardı. Din ve din adamları, din adamları ile ilgili işte dinle ilgili bir sınıf zümre vardı. Adaletle ilgili bir zümre vardı. Biliyorsunuz özellikle 16. 17. yüzyıldan hatta 18. yüzyıldan itibaren de bir de ne var? Sermaye sınıfı var. Sermaye sınıfı da özellikle medya üzerinde çok ciddi manada etkin. İşte sermaye sınıfının gücünü özellikle küresel ilişkilerde işte büyük aileler, karteller, şirketler vesaire ile çok net olarak görüyorsunuz. Değerli dostlar, özellikle işte emekli olan valimizin de emekli oluş sebebine baktığınızda işte PKK'lı eski bir teröristi anmayla alakalı bir program var. Bu programa izin vermediği için emekli edildi. Yine işte albayımız bir siyasi lideri eleştirdiği için, bakın hakaret yok, efendime söyleyeyim işte küçümseme yok, tahkir yok vesaire, eleştirdiği için bir yığın bu konuda işte gerekli gereksiz bir yığın insan spekülasyon yaptı. Ondan sonra işte albayımız en sonunda tutuklandı. Değerli dostlar, bütün ülkeler baktığınızda bütün rejimlerin arkasındaki en büyük gücü, en büyük dayanağı nedir? Ordusudur. Hatta biliyorsunuz Amerika'da bile Trump işte orduyu bir eyalete ondan sonra göndermekle yerel yönetimi ne yaptı? Tehdit etti. Yani demek ki bütün ülkelerde ondan sonra ordular o ülkedeki rejimin, istikrarın, uluslararası işte ilişkiler anlamında caydırıcılığın ondan sonra merkezinde ve mihenginde kim var değerli dostlar? Ordu var. Türk milleti için ordu çok değerli. Ne diyor ecdadımız? Her Türk asker doğar. Bakın bu hani latife vesaire falan değil, espri falan da değil. Evet, gerçekten her Türk asker doğar, hem de kadınıyla erkeğiyle. Erkekler sefere çıktıklarında kadınlar ne yapıyorlardı? Obayı, şehri koruyorlardı. Tıpkı Medine'de olduğu gibi. Şimdi biz bunu söylüyoruz. Tabii İslami referansla hareket ettiğini zanneden ama aynı zamanda da genel Türk tarihine, Türk milletinin töresine, terbiyesine karşı da anarşistçe mülazası olan adamlara özellikle söylüyorum. Medine'nin savunması buna gerçekten güzel bir örnektir. Nihayetinde günümüz Aleyhisselatü Vesselam'ı o zaman hani o seçkin sahabeler, iyi insanlar, onlarda da demek ki böyle bir her Türk asker doğar gibi bir derin mefküre var demek ki.
Değerli dostlar, biliyorsunuz hep hani İstiklal Harbi nasıl başladı bu tartışılır biliyorsunuz ama sadece şunu söyleyeceğim. Anadolu'ya Mustafa Kemal Paşa bir grup silah arkadaşıyla tayin edilip gelirken biliyorsunuz Osmanlı'nın Milli Savunma Bakanı kimdi? Fevzi Çakmak'tı. Peki 1938 yılında Atatürk vefat ederken yine Milli Savunma Bakanı kimdi? Yine Fevzi Çakmak'tı. Bakın yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulurken de rejimi ne yapmış? Arkasına orduyu bir şekilde almış. Tabii bu arada tabii bir 12 Eylül darbesi, 60 ihtilali, işte 15 Temmuz, ondan sonra işte FETÖ darbesi vesaire darbe girişimi, bunlara baktığınızda insanlar ordunun şahsı manevisini tahkir ediyorlar. Bu bir defa kesinlikle bakın kabul edilemez. Yani nihayetinde ordular dünyanın neresine giderseniz gidin o milletin milli birliğinin en büyük göstergelerinden bir tanesidir. Ordusuna düşman olan bir millet, işte yani Fransa'da olduğu gibi İkinci Dünya Savaşı'ndan önce ondan sonra ordusuna düşman olan, ordusuna mesafeli duran bir millet özgürlüğünü, uluslararası anlamda gücünü ondan sonra zayıfladığını görsün, görmelidir. Bakın bugün Arap ülkelerine bakınız. Amerika'dan o ülkelerin yöneticileri ondan sonra ne diyor, dileniyorlar? İktidar dileniyorlar. Bakın ne oldu? Milyarlarca dolar para verdiler. İsrail gitti, Katar'ı ne yaptı? Bombaladı. Yani dolayısıyla onların eğer güçlü milli orduları olsaydı, bugün düşünün Yemen'in ekonomik gücü Suudi Arabistan'ın onda biri bile değil. Ama Kızıldeniz'i bir şekilde tutuyor değil mi? Demek ki milli ordular bu kadar çok toplumlar için, özellikle yöneten, hükümet edenler için ordular çok caydırıcı ve çok değerli. Peki hükümetler ne yapar? Hükümetler bu ülkede biraz önce saydığımız, hatta bir kısmını sayamadığımız güç odaklarını dengeler hükümetler. Yani hükümetlerin en büyük şeyi bir ülkeyi yönetmek ve her şeyin sorumlusudurlar. Yani işte FETÖ 15 Temmuz darbesi yaptı. Cumhurbaşkanımız dedi ki aldandık. Ya böyle bir şey kabul edilebilir mi? Senin elinde MİT'in var, efendim ordun var, emniyetin var, jandarman var. Ya bunların hepsinin istihbarat unsurları var. Bunların hepsinin elinde silah, belinde silah var. Bu millet sana iktidar vermiş, emrinde silahlı evlatlarını vermiş. Ya nihayetinde yani aldandık ne demek? Yani ne diyoruz? Demek ki hükümetler bir ülkede istikrarın gerçek sorumlusu. Ondan sonra bu güç merkezleri arasındaki denge, uyum, ahenk, senkronizasyondan sorumlu kimdir? Değerli dostlar, hükümetlerdir. Dolayısıyla hükümetler bu sorumluluklarından asla kaçamazlar.
Şimdi Orkun Özeller. Ya bakıyorum adamla ilgili yok. İYİ Parti'de milletvekili adayı olmuş da PKK'lıların oylarıyla milletvekili adayı olmuş. E peki eleştirdiği siyasi lider de ne diyor? Rahmetli Türkeş'in kabrinde APO'nun önderliğinden bahsediyor. Ya APO'nun önderliğinden bahseden bu konuda masum Orkun Özeller İYİ Parti'den milletvekili adayı, PKK'lıların adayı işte oylarına talip olmuş falan filan. Yani Yavuz Ağıralioğlu'yla da ilgili benzer eleştiriler var. Ya şimdi bakın. Aynı şekilde Tunceli Valisi Bülent Tekbıyıklıoğlu emekli oldu. Ya bu adam milliyetçi bir babanın vatansever bir evladı. Ya niye kimse arkasında durmadı? Ya soruyorum size ya. Yani Tunceli Valisi gibi, Bülent Valim gibi bir yiğit adamın arkasında niye durmadınız? Hadi Orkun Özeller bir siyasi kadroyu eleştirdi vesaire. Peki Bülent Valinin ne şeyi var? Ne suçu vardı? Ya soruyorum sizlere ya, vicdan sahipleri. Şimdi bakın şunu özellikle söyleyeceğim. Bir milletin içindeki insanlarda milli güçten, milli birlikten yana olan insanlar kesinlikle bir şekilde tutulmalı. Yani Bülent Valim milli güçten yana, milli birlikten yana, ülkenin milli birlik beraberliğinden yana bir adamdı. Dolayısıyla o adam tutulmalıydı. Orkun Özeller albayı, milli güçten yana, milli birlikten yana, bu milletin milli varlığından yana, bunun için hayatını ortaya koymuş, kucağında şehitler vermiş bir yiğit Türk subayı. Ya bırakın da milli cephedeki insanlar bir şeyleri eleştirsinler. Yani bu bizim siyasi liderlerimiz peygamber mi haşa? Bunlar vahiyle haberdar ediliyor, yönetiliyor, kontrol mü ediliyorlar? Allah aşkına. Sonra 12 Eylül için hepimizin eleştirisi biliyorsunuz. Ne demişti ondan sonra şeyin danışmanı? Amerikan Başkanı Carter'ın danışmanı, bizim çocuklar başardı. Ya bizim siyasi liderlerimizle ilgili de emperyal güç yarın ya bizim çocuklar şöyle, bizim çocuklar şunu yaptı, bizim çocuklar bunu yaptı deme riski var mı? Her zaman var. Ve Türkiye'de siyaset sürekli olarak birbirini dış güçlerle işbirliği yapmakla itham ediyor. Yani siyaset kurumu bu noktada kendisini iktidar, muhalefet vesaire ne yapmalı? Gözden geçirmeli. Yani siyaset kurumunun ahlakı yok mu? Siyaset kurumunun namusu yok mu? Siyaset kurumunun iffeti yok mu? Bugün cümle sonu Bülent Valime itibarı iade edilmelidir. Albay Orkun Özeller bir an evvel tutukluğuna son verilmeli ve çıkartılmalıdır. Bu kabul edilemez. Yani bir daha söylüyorum. Milli cephenin insanları, yani ölüyü diriyi öptük, sıra Hacı Leylek kuşuna mı geldi?
Büyük Türk milleti, titre ve kendine gel. Siyaset ötekileştirmekten, kaba tarafkirlikten eğer nemalanıyorsa siyasetin bu duruşu da duruş değil, bu gidişi de gidiş değil. Sen Büyük Türk milleti siyasetteki evlatlarını da, ordudaki evlatlarını da, devletin içindeki bütün evlatlarını da törenle, törenle, medeniyetinle terbiye edeceksin, hizaya sokacaksın. Cumhurbaşkanımız kendisi demiyor mu? Ben halktan daha büyük güç görmedim diye 15 Temmuz'da demedi mi? O zaman Büyük Türk milleti her yerde ferasetini, gücünü, ahlakını ve mücadeleni ortaya koymalısın. Kalın sağlıcakla.